Gelin hanım, bu ayin senin için, yüzün gülsün. Sonuçta kendim için bir şey istemiyorum. Bütün bunlar siz çocuk sahibi olun diye. Unutmayın.
Mohini.
Bir şey söylemesen de olur. Üstadı buraya getirtmek benim için yeterince zordu. Evde sorun olmadığını ikna etmem gerekti. Yoksa bu eve adım atmak isteyen yok. Şu ip şurada ne kadar çirkin görünüyor. Daha ne kadar dayanabilirim bilmiyorum.
Mohini, abartıyorsun.
Ben değil, asıl sen abartıyorsun. Saçma sapan hareketlerinden bunaldım. Abinle yeğenini aldım buraya getirdim. Onlar gitsin diye ayrı bir ayin düzenleyeceğim.
Çay.
Olur, içelim.
Bu güzel kokular evin her köşesini sarsın. Hayallerimdeki beyaz atlı prensime de dileğimi ulaştırsın. Onu dört gözle beklediğimi anlatsın. Allah'ım, umarım duyuyorsundur. Neredeyse sönecek. Üstüne biraz daha koyarsam daha iyi olacak.
Suneri.
Duydum, geliyorum.
Nefes açıcı.
Yardım edin! Kimse yok mu? Adam ölüyor. Yardım edin!
Abi! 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 Abi sakin ol. Ayağa kalk. Ayağa kalk abi. Değnekler. Değnekleri nerede? Buldum. Sakin ol. Sakin ol. Tamam abi. Abi gel. Tamam abi yavaş. Yavaş.
Ne oldu?
Koş, koş su getir.
Ne oldu?
Koş kızım.
Ona ne oldu?
Çabuk ol. Oturalım abi. Hadi şuraya oturalım. Tamam. Tamam abi yavaş.
Su getirdim.
Yavaş abi. Tamam.
Ne oldu ona? Ne oldu? Durumu nasıl? Benim yüzümden oldu.
Abi, abi spreyin nerede?
Sus. Ben hemen getiririm.
Burada.
Yapmayın. Lütfen yapmayın kızım, yapmayın. Onu öldürürseniz ölenler geri gelmiş mi olacak?
O da ne? Abime iğne ipliği daha sabah vermiştim. Gömleğindeki sökük çabucak dikilmiş. Dün gece odadaki kız sendin değil mi?
Bu kız kim? Dumanların içinden nasıl hayalet gibi geliverdi? Kimsin dedim.
Dilsiz galiba.
Sen kimsin? Ben konuştu. Demek konuşabiliyormuş.
Sunehri, sen sus.
Kızım, sen odana dön. Mohini sen de...
Hayır. Olan oldu artık. Ok yaydan çıktı bir kere. Ben bu kızın kim olduğunu öğreninceye kadar kimse buradan bir yere kımıldamayacak. Hiçbir yere gitmek yok. Şu ana dek görmediysen de şimdi gör. Bu kız senin yeğeninin gömleğini giymiş geziyor. Ve az önce yeğeninin odasından çıktı.
दिल की धड़कन सुनी।